Dostlar, Hitech Music'ten herkese selamlar. 9 Ocak Cuma günü bizim için klasikleşmiş bir Hyundai TUCSON montajının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer araçlara yaptığımız gibi bu araca da elektrikli bagaj açma özelliğini kazandırarak müşterimizi bu konfora, bu rahatlığa kavuşturduğumuzu düşünüyorum. Araç 2025 model Prime Plus paket. Hatta şöyle kilometresini göstererek başlayayım sizler için. Şöyle sağ alta bakalım. Henüz 587 kilometrede. Malum bunlarda elektrikli bagaj açma özelliği Elite ve Elite Plus'larda var. Comfort'larda ve Prime Plus'larda bu özellik mevcut değil maalesef. Müşterimizin isteği üzerine biz bu özelliği araca kazandırmış olduk Nashbox markamızı kullanarak. Bununla ilgili sizlere şöyle bir tanıtım videosu çekeyim istedim. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağı herhangi bir fiziki kuvvet, kol kuvveti gerektirmeksizin otomatik olarak açılıyor. Biraz uygulama detaylarından bahsedeyim sizlere. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörünü kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve bir de şu üst tarafta bulunan aracın orijinal kilit sistemini yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Bu parçalar değişirken aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme gibi kesinlikle bir işlem söz konusu olmuyor. Bilerek de her yeri şöyle yakın çekim alarak gösteriyorum ki yaptığımız işlem olduğunca şeffaf bir şekilde size yansıtmaya çalışayım. Bizim kullandığımız amortisörlerde gördüğünüz şu elektrik tesisatı mevcut. Manuel amortisörlerde bu elektrik tesisatı yok. Bizim bu elektrik tesisatını bagaj kapağının içerisine aldığımız yer bile aracın orijinalinde var olan bir yer. Merak edenler, araca sahip olanlar bakabilir. Burası normalde tıpalı ve kapalı bir pozisyonda, o tıpa sökülerek oradan tesisatı bagaj kapağının içerisine alıyoruz. Diğer geri kalan tesisatı ise şurada bagaj kapağına giren aracın orijinal işte 3. stop lambası olsun, sileceği olsun ya da üstteki bagaj kapağının üstündeki stop lambaları olsun. Orijinal tesisat yuvasından diğer kalan tesisatımızı geçiriyoruz. Tabii bir de bagaj kapağının üst tarafına bir kontrol düğmesi ekliyoruz. Yeri gelmişken bunu da göstereyim. Şöyle bir kere dokunduğunuzda yine herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Açılış kapanışını tekrardan göstereyim sizlere. Çarpması, ses çıkartması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor. Birinci kademe kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şöyle kapatayım tekrardan.
Yakında çekim alalım. Bakın, kapandıktan sonra vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk, herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl stabil duruyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor. Bagaj kapağının yüksekliğini istediğiniz gibi ayarlayabiliyoruz. Hafızaya alabiliyoruz. Evinizin otoparkı alçaktır. Hafızaya onu ayarladıktan sonraki bir sonraki açılışta her seferinde o yükseklikte bagaj kapağımız aynı şekilde duruyor. Aynı zamanda darbe sensörü mevcut. Olası sıkışmaları algıladığında amortisörler, bakın şöyle tek başıma göstereyim. Kendini tekrardan yukarı bırakıyor. Şöyle tekrardan kapatıp devam edelim. Sistemi aracın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyoruz. Uzaktan kumandada bagaj açma düğmesi var. Bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuz takdirde bagaj kapağımız anahtar yardımıyla açılıyor. Öncesinde de kilit attıktan sonra kol yardımıyla kaldırmanız gerekiyordu. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine bakın basılı tutmanız yeterli. Bagaj kapağımız anahtar yardımıyla hem açılıp hem de kapanıyor. Aracın orijinal anahtarı, harici bir anahtar kullanmıyoruz. Yedek anahtar da aynı şekilde komut etmeye devam ediyor arkadaşlar. Sisteme ekstra opsiyon ücret ödeyerek ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Tamponun tam orta iç kısmında bir ayak sensörü eklentisi sağlıyoruz. Bu araç için ayak sensörü de uyguladık. Bu ayak sensörüne şöyle göstereyim. Ayağınızı gösterdiğinizde bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Ayak sensörünün kesinlikle yağmur, çamur, su gibi teması mümkünatı olmuyor tamponun iç kısmında olduğu için. Tekrardan kapatmak istediğinizde tamponun altına ayağınızı göstermeniz yeterli. Ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağımız hem açılıp görmüş olduğunuz gibi hem de kapanıyor. Sistemi aynı zamanda aracın içerisine yerleştirdiğimiz tuş yardımıyla, buton yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Kutu içeriğimizde tam şuranın ölçüsüne göre bakın orijinal bir tuş çıkıyor. Burası önceden sağ köşede olduğu gibi boş kapaktı. Buna şöyle bir kere bastığınızda araç içerisinden bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde aynı şekilde bakın. Şöyle bir kere dokunmanız yeterli arkadaşlar. Bagaj kapağımız kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Dediğim gibi bu araç ya da diğerleri genellikle 2025 model, 24 model garantisi hala devam eden araçlar oluyor arkadaşlar bize gelen araçların. Yani biz araçta elektriksel aksamda herhangi bir yerde müdahale etmediğimiz için, kesme, delme, biçme yapmadığımız için garanti dışı kalma gibi bir durumda söz konusu olmuyor. Sonrasında sizi zor duruma düşürecek bir pozisyona Kesinlikle düşmenizi biz de istemeyiz. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde 58 numaradayız. Ben yine videonun açıklama kısmına hem şahsi numaramı hem de iş yerimizin adres bilgilerini paylaşacağım. İstediğiniz zaman arayıp mesaj atıp sormak istediğinizi, öğrenmek istediğinizi sorup öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.